Seni hala seviyorum. Özel mekanımızda seni bekliyorum. 32. katta çarpıştığımız zamanı ya abi. Bırak bu işleri Jennifer ya. Sen kimsin ya? Bana hala diyorsun ki 32. kat falan filan. Gelmiyorum lan. Anlıyor musun? Gelmiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Skyhill'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde biliyorsunuz bosslarla mücadele ettik. Bayağı da bir yol kat ettik. Çok zorlandık ama pes etmedik. Zombileri, mutantları avladık. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Daha fazla Skyhill'in gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Seriyi ilk defa veya videoyu ilk defa izleyenler için birinci videodan izlemenizi öneririm. Sarmadan izlerseniz oyunu daha iyi anlarsınız. Hikayeli bir oyun. Basamak basamak ilerliyoruz. Devam et deyip oyuna geçelim o zaman. Gerçekten Skyhill serisini çok seviyorsunuz. Çok ilgi gösteriyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. En son 5. kattaydık arkadaşlar ve altta boss vardı. 4. bölümde öldüreceğiz demiştik. Şimdi öncelikle canımız 17. Sağlık çantasını kullanmayacağım şu durumda. 83 çünkü. Boss'a böyle gireceğiz. Tereyağlı sandviç artık yeme vakti geldi abi. Biz şimdi aşağı inip bu boss'u keselim. Allah'ın izniyle yüzümüz kara çıkmayacaktır. Bakalım. Tonfa diye bir şey gelmiş bu arada. 7-11 vuruyor. Bizim asa 9-10, 7-11. 8-5. Abi biz bunu kullanalım. Hadi bismillah abi. 1, 11 vurduk. Of, 17. 10. Iska geçmesi lazım. Biz geçmeyelim de. Yaratığın ıska atması lazım. 9, 10. Abi. Eyvah. Yukarı çık, yukarı çık, öleceğiz. Canımız 5 abi. Abi şaka mısın? Taklaya gelecektik. Az kalsın ölüyorduk yani. Video <laughs> gidiyordu yani. Aman abi buraya kadar gelmişken vermeyelim. Şimdi çok canımız gitti acı ya. Sağlık çantasını mecbur basacağım ben. Mecburum arkadaşlar. Şu an hiçbir kitim yok. Çok çok sıkıntıdayım. Jetonum falan bir tane var ama bakalım. Abi sen bir... Bu ne abi? Hiç vurmuyor bu. Of, 27 vurdu lan. 25 vurdu. 267 tecrübe geldi. Şu yetenek puanı basabilsek iyiydi ya. Abi Allah rızası için bakın yani lütfen daha bir yaratık gelmesin dedim. Her yerde yaratık var abi. Ben bu yaratıkları kesmeyeceğim. Aşağı iniyorum. Umuruma değil. Ben kaç tane boss öldürdüm burada. Bir tane bana adam gibi sağlık kiti vermedi oyun. Şaka gibi yani. Kafasına göre rastgele atıyor zaten bunları. Bak bak gelene bak. Abi bunu yine kesmek zorundayız ve yani şaka mısın oyun? Vallahi yandık arkadaşlar yani ne yapacağız? Tek sağlık kitlerim bunlar kaldı benim.
Şöyle 56 ile gireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Canı 68. Bismillah. Hadi bakalım. Aşağı inemiyoruz yoksa. Ekstra tur verdi oyun. Yine ıska geçtik. Allah'tan az vuruyor. Tamam sen 4 vurmaya devam et hacı. Ama biz niye ıska geçiyoruz? 6 vurdu. 18. 18. Tamam 4 vursan ıska geçti. Çok kötü oldu. 16. Evet şimdi kuvvet, hız, çeviklik, isabetlilik. Nacak var. 7, 11, 9. Yani abi durum şu an hiç iyi değil. Arkadaşlar bir tane bandajım var. Sadece 10 yeniliyor. Şu odaya girelim anahtarla. Kullandık anahtarı. Hiçbir şey çıkmadı. Hiç iyi değil. Abi şaka mı yapıyorsun oyun ya? Ben bu oyunu bakın <laughs> bitirdim önceden ve böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Neyse. Biz gireceğiz abi. Mecbur geçmek için. Lütfen ıska geç kral. 13. Düşsene. Bana tek 20 vuruyormuş. Kritik vurup. <laughs> Abi aman bak yine bir şey zehir mi kustun? Ne yaptın sen ya? Ciddi su mu çıktı yani sadece bu yaratıktan? Ya? Oyun benimle dalga geçiyor. Sağlık paketi çıktı. %100 can dolduruyor. Abi çok iyi çok iyi. Çok iyi lan. Yüz- Ne oluyor lan? Aa, çiğ et geldi. Camı kırdılar. Zombiler arkadaşlar, mutantlar camı kırdı. İçeriden çiğ et geldi. Gerçekten gitgide geriliyor ortam. 40. kata geldik bu arada bir şekilde. Tamam. Oo, orada kanlı manlı bir şeyler var. Bakalım ne çıktı? Aşırı olgun armut. Birazcık yemek yiyelim ya. Mantar yiyelim. Zehirlenmediğimiz sürece bence sorun yok. Lütfen oyuna rica ediyorum. Şimdi bana şey boss mos gelmesin. Bu arada ben bu bozuklukları yemeğe harcamayacağım. Benim yemeğim yeteri kadar var. Bozuklukları medkit için falan saklarım. Burada kullanmayacağım o nedenle. Bir tane daha bozukluk geldi. Süper oldu açıkçası. Burada metallere devam. Devam abi. Lütfen şuralarda boss olmasın bu arada. Aşağı inemiyorum. Silahlara bakıyorum. Silah üretemiyorum. Sağlık çantası yok. Bu neymiş? Kimyasal üretebiliyorum. İzolasyon bandı, çubuk falan filan. Bunlar pek işimizi görmez. Hoppala abi odaya geldik balık. Bu neymiş ya? Batarya mı? İlk defa geliyor. Batarya ne işimize yarar bilmiyorum. Baba sana ben hiç girişmeyeyim ya. Hiç gelme ya. Yani hiç istemem yani. Şu an olmaz yani. <laughs> Bu bossları atlamak zorundayım arkadaşlar. Yoksa birinci kata çok zor ulaşırız. Çok zor oyun. Ve ben easy modda oynuyorum. Hacı ben buna 16 ile yener miyim ben? Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bu son kalan bandajı kullanacağım. 26. En son da o sağlık paketini basacağım. Iska geçti süper.
Mutant kanı çıktı. Hop, telefon çalıyor. Mandragora. Oğlum bu kaleci değil miydi lan? Sevgilim. Benim ismim bu Mandragora. Neyse dur bakalım. Seni hala seviyorum. Özel mekanımızda seni bekliyorum. 32. katta çarpıştığımız zamanı ya abi. Bırak bu işleri Jennifer ya. Sen kimsin ya? Bana hala diyorsun ki 32. kat falan filan. Gelmiyorum lan. Anlıyor musun? Gelmiyorum. Tövbe ya. Yalan söylüyorsun Jennifer. <laughs> Bilmiyorum ismi Jennifer mı onu da bilmiyorum bu arada. Joey'di galiba. Hoppa, alkol çıktı. Çok iyi çok iyi. Dur dur dur. Gıda yapalım. Sebze ne kadar veriyor? 19, 18. Şu 19'dan yapalım abi. Hatta bir de aa bir dakika, bunda alkol gidiyor. Alkolü kullanamam kral, kusura bakma, ben onlarla ilaç yapıyorum. O yüzden sağlık çantası için ne gerekli bize? Bu var, bu var. Bandaj gerekli. Bandajı nasıl yapıyorsun? Yine alkolle yapıyorsun. Güzel. Dursun bakalım, bir alkol kalsın bizde. Oo, bir sürü bir şey var. Hepsi de dolu paket, süper oldu. Açıkçası sevindim. Kral sen bir balık ye. Üstüne bir su iç. Üstüne bir de kola patlat. Tamam mı? Biraz midem bulanmış olabilir. 34. kata geldik arkadaşlar. Artık iyice yarıladık. Hatta yarıdan da azız şu an. Hoppala, bir boss daha. Şimdi hocam bu odalara giremiyoruz. Tamam. Şimdi biz bu boss'a böyle giremeyiz. Ben bu sağlık kitinin hepsini kullanamam. Çünkü 26 can boşa gider 100 yaparsam. O yüzden ağrı kesici yapacağım. Ağrı kesici üret deyip bunu kullanacağım arkadaşlar. Başka bir çarem şu an için yok. Evet, 41. Bunun canı kaç? 41. Bence dalaşırız ya. Ne diyorsunuz? Hadi. Oo, çok vuruyor. Çok vuruyor. 4 güzel. 13. Bir tane de kaldı. Bir tane daha ıskalamak süpersin. Hoppa, kustu birazcık. Abi şaka gibi. Yani mutanttan kola çıkıyor ya. Yani et met çıkacağına. Aha, medkit alanı boş mu? Abi nasıl boş ya? Abi bu ne? Yeter ya. Kaçıncıya geliyor ben? Bir tane daha iç bundan. Hatta bir tane daha içeceğiz. Açlık. Şunları ye hacı, acıkıyorum. Çok acıkıyoruz arkadaşlar bu arada ya. Bir şey diyeyim mi? Bizim yemek sorunumuz da var ha. Bunu da al. 68-50, hadi girelim. Biraz riskli bir şey yapıyoruz. 3, 16. Ekstra tur bana verdi. 19, 5. Hoppa, 2 tane vurdu. 18'de kafasını indirdik. Bozukluk çıktı, süper. Bozukluk yine işimize yarayacak.
Abi bak arama. Lütfen. Sevgilim yine geciktin, özür dilemek istiyorsan 28. kattayım. Çok beklemem ama. Bekleme kardeşim, istemiyorum ben seni ya. Allah Allah, zorla mı ya? Kandırıyorsun beni. Bu arada tek attık lan zombiye. Beni kandırıyor, sonra diyor ki beklemem falan filan. Yürü git o zaman abicim ya. Allah. Kandırıyorsun beni, gidiyorum her seferinde yoksun. Bak abi yeter, bu boss ne ya? Her katta boss var abi. Bak bu katta boss var, iniyorum bir katta daha boss var. Oyun iyice sapıttı şu an. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Şunu bas abi. Canım 45. Bunun canı kaç abi? 41. Gireceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Aşağı inemiyoruz. 12. Iska geç. Hadi bir ıska geç kral. Geçmiyor. 13. 4. Çentik attık. 21. Maalesef asansörü kullanamıyoruz bu arada. Keşke öyle bir şeyimiz olsa da. Kullanabiliyoruz ama üst katlara gidebiliriz. Aşağı inemiyoruz. Boş boş bozukluk. Evet. Durumlar böyle şu an arkadaşlar. 31. 30. kata geldik. Yine bir onarım, yine bir onarım, yine elektrik kesintileri bitmiyor otelde. Ne yazıyor? Bir çocuğun da aralarında olduğu 3 insan vahşice katledildi. Polis bunun bir seri katil işi olduğunu düşünüyor. Olay mahallinde bulunan el yapımı bir silah işlenen suçla 2 ay önce başka bir çözülememiş cinayet arasında bir bağlantı bulmuşlar. Vakadaki açık bir mantık ve etken olmayışı polisin soruşturmasını karmaşıklaştırıyor diyor. Çoğu uzmanın ortak kanısı katilde nörolojik bir nokta nokta. Nörolojik bir sorunları mı var bu katilin? Ha baba ben sana hiç uğramayayım, tamam mı? Sen orada takıl. Yani <laughs> ne diyeyim? Bu arada 29. kata geldik arkadaşlar. Şu an 20'lerdeyiz bakalım. 20'lere geldik. Artık yavaş yavaş finale doğru adım adım. Büyük ihtimal 2 bölüm sonra final olur. Bu bölümü saymayın. Belki de bir bölüm sonra olur, bilmiyorum. 25'e kadar ineceğim ben bu bölümde. Abi ben buna girmeyeceğim ya. Ya kusura bakmayın arkadaşlar ama ben buna girersem gerçekten ölüme giderim. Ben oyunu bitirmek istiyorum açıkçası. Çünkü yani zorunda olmadığın sürece girmek zorunda değilsin. Öyle bir şeyin yok. Kural yok. Şöyle yapalım. Biz bu bandajdan üretelim. Belki bundan yaparız ileride ama ağrı kesicimiz var mı bizim? Bizim abi tam sağlık paketimiz var bu arada. %100 çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Bunu bulmamız sahiden çok iyi oldu. Ya kazanırsak, eğer başarabilirsek birinci kata inmeyi, gerçekten bunun sayesinde olacak. Silahlı bir zombi mi? Gel bakalım. Oha tek yedi lan. Kilitli. Anahtar yok. Anahtar yok. 25'e indik. Hatta 20'ye mi insek abi? 20'ye inelim. Biz diğer bölüm final yapmaya çalışalım. Hem daha iyi olur arkadaşlar. Bu bölüm 20'ye kadar inmek istiyorum ben.
Bu kat da boş. Bu arada yemek yemem lazım. Ne oldu lan? Lan bir ses çıkardı ama. Burada bir şey yok. Anahtara ihtiyaç var. Buraya da geç. Oo, abi biz 24'te bitirelim. Yine bir boss var ve 90 canı var. Bizim 22 büyük ihtimalle bu bandajı kullanamayacağıma göre kullanırsam yine yetmeyecek. Bu sağlık paketini basacağız arkadaşlar. Onu da diğer 5. bölümde yapalım. Gerçekten güzel bir video oldu. Hani bayağı ilerledik ve artık finalde dediğim gibi bu bölümden sonra belki 6. bölümde veya 5. bölümde final olur bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.